Süper Lig'de 12. haftanın tartışmalı pozisyonları. Duarte Pina'nın müdahalesiyle yerde kaldı, Alanyaspor penaltı bekledi.
Pina'nın, Ruan'ın omzunda eli var. Ufak da olsa bir itmesi var ama penaltı için yeterli değil. Hakemin sahadaki devam kararını destekliyorum. Doğru karar.
Olay Ümit Akdağ müdahalesiyle yerde kaldı, Trabzonspor penaltı bekledi.
Ümit Akdağ'ın Olay'ın eli omzunda. Olay bunu hissediyor. Çok basit, çok kolay bir şekilde yere bırakıyor kendini. Devam kararı doğru.
El Bilal Toure ceza sahasına girerken Bünyamin tarafından düşürüldü, oyun devam etti.
Trabzonspor maçındaki Olay'ın aynısı. El Bilal Toure'de eli omzunda hissettiği anda kendini çok kolay bırakıyor. Devam doğru.
Cengiz'in şutunda top Hüseyin Türkmen'in vücudundan sekerek eline geldi, Beşiktaş penaltı bekledi.
Önce ayağından sonra çimden sekiyor. Vücudun doğal hareketi dönerken top doğal konumdaki eline geliyor. Beklenmeyen bir top. Sahadaki devam kararı doğru.
Doğukan Sinik Ndidi mücadele arasında Antalyaspor penaltı bekledi.
Doğukan Sinik Ndidi'den topu kurtarıyor. Ndidi'nin ayağı Doğukan Sinik'in iki ayağının arasında. Herhangi bir temas yok. Üstten de bir temas yok. İhlal yok. Doğukan kendini çok kolay bir şekilde bırakıyor. Devam kararı doğru.
Korner sırasında Davinson yerde kaldı, Galatasaray penaltı bekledi.
Her ne kadar Davinson Osimhen'in ayağına takılıp düşmüş olsa da Kocaelisporlu oyuncunun tutma eylemi, beline sarılma eylemi düşmeden önce başlıyor. Bence burada sahadaki karar penaltı olmalıydı. Devam kararı yanlış.
Kocaelispor'un attığı gol öncesinde Serdar Dursun ofsaytta mıydı?
Kale vuruşundan, köşe vuruşundan ve taç atışından gelen toplarda offside olmaz. Serdar Dursun şeklen offside'da ama offside gerçekleşmiyor dediğimiz maddelerden dolayı hava topu mücadelesinde de bir teması var ama Jakobs devamında kendini çok kolay bırakıyor. Faul de yok, offside de yok, gol kararı doğru.
84'te Osimhen'in bulduğu gol ofsayt nedeniyle geçersiz sayıldı.
Sara sondan ikinci defans oyuncusundan kaleye daha yakın. Osimhen topa vurduğu anda özellikle defans oyuncusunun bacağının arasından top geçtiği anda Sara'nın hem kaleciyle hem de defans oyuncusuyla bir mücadelesi var. Top için mücadeleye giriyor ve aynı zamanda defans oyuncusuna dokunuyor ve etkiliyor. VAR yardımıyla verilmiş olan offside kararı doğru.
Asensio'nun ayağıyla Karol'e bir müdahalesi var, kart çıkmadı.
Gecenin en tartışılan pozisyonlarından bir tanesi. Kart verilmemesini kabul etmiyorum. Ancak sarı kart ve kırmızı kart çok sınırda, border. Kontrolsüz bir şekilde bir darbe olduğunu, müdahale olduğunu ve ayağını çektiğini, rakibi görmediğinden dolayı sarı kart diyenlere de saygı duyarım. Bu rakibin güvenliğini tehlikeye sokuyor. Ciddi faullü oyun diyenlere de ben çok yüzde olarak, yani %1 olarak ciddi faul kısmına daha yakınım ama tekrar ediyorum, sarı kart diyenlere de yanlış demem. Ama burada hakem kart dahi vermedi, yanlış karar.
89'da Fenerbahçe top Eray'ın eline geldiği gerekçesiyle penaltı bekledi.
Hocam Denswil'in takım arkadaşının topuğundan seken top, Eray'ın doğal konumdaki beklenmeyen bir top. Penaltıyla uzaktan yakından alakası yok, devam kararı doğru.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.